Değerli meslektaşlar, kıymetli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda öngörülerine çok güvendiğimiz bir konuğumuz var. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden değerli hocamız Doçent Doktor Profesör Ramazan Kurtoğlu, gayrimenkul sektöründe ekonomik dalgaların etkilenmesi konusundaki görüşünü bizlerle paylaşacak. Kısaca bahsetmek isterim ki ekonomimiz 2024 yılı ilk çeyreğinde %5 oranda büyüdü. 2024 ve 25 yıllarında devam etmesi beklenen sıkı para politikası ve finansal koşulların, yüksek kamu borcunun ve artan jeopolitik gerilimlerin küresel talep ve ticarete sınırlandırılması bekleniyor. Bu yıl konut satışları Ocak ve Ağustos döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %1 artışla 806 bin olarak gerçekleşti ve aynı dönemde yine gerçekleşen ipotekli konut satışları ise %50 oranında azaldı. Evet arkadaşlar, bugün aramızda çok kıymetli misafirlerimiz var ve kendilerini takdim etmeden önce en başta katılım sağlayan siz kıymetli meslektaşlarımız, bize bugün bu ortamı sağlayan ve misafirperverliklerinden dolayı Atış Şirketler Grubu'na, Sayın Başkanım, BEMO Yönetim ve Denetim Kurulumuz, bir de şahsım adına çok teşekkür etmek istiyorum.
Kıymetli Birlik Başkanım, çok kıymetli hocam, saygıdeğer meslektaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, muhteşem gözüküyorsunuz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, bugün bizim için çok anlamlı bir gün. Öncelikle ekonominin konuşulacağı bir program ve buna değer katacak bir üstad, bir hocamız bizimle beraber. Geçmiş yıllarda iki sefer yine sizlerle bir araya getirdiğimiz kıymetli hocamızın öngörüleri, temennileriyle geleceğe dair birçok plan yapma şansı bizim elimize geçmiş bulundu. Bugün de Fed'in faiz indirmesi, ülkedeki rasyonel politikalar, az önce sunucumuzun söylediği rakamlar, ülkedeki satış oranları, geçen yıla nazaran kısmi de olsa artışlar, şu anda hafif hafif faiz indirimi, birçok temalı noktalar var. Ama gayrimenkul sektörünün kendi içinde gelişimini tamamlaması gerekmekte. Bu noktada üreticilerin kendi kimlikleriyle, ki bugün burada olduğumuz için tekrardan teşekkür ediyorum Atış ailesine, tüm kapılarını, tüm gayrimenkullerini Aslında kendilerinin değil, gayrimenkul sektörünün satmasını tüm Türkiye örnek olarak bizlere sundular. Bu doğrultuda yüzlerce satışın olduğu, yüz milyonların üzerinde komisyonun döndüğü, sektörümüze katkılarından dolayı herkese ben sizler adına şükranlığımı burada bir kez daha belirtmek istiyorum. Bazen aksaklıklar olabiliyor. Bu aksaklıkları gidermek için tüm ekip arkadaşlarıyla hemen hemen her an görüşebilecek potansiyelde olduğumuzu, sizin yaşadığınız veya bu tarafın yaşadığı sorunlarda da bir köprü görevini asla ve asla bırakmadığımızı bilmenizi istiyorum. Evet, yeni dönem aslında hayatımıza girmiş bulundu. Geçen hafta verdiğimiz eğitimlerde katılan arkadaşlarıma birçok konuda özellikle altını çizerek bastırdığım noktalar vardı. Bunlardan bir tanesi altını böyle kalın çizgiyle çizdiğim fiyat artışlarıydı. Biz bunları salı, çarşamba, perşembe konuşurken cuma günü ülkede çıkan haberleri, Ticaret Bakanlığı'nın sayfasında yayınlanan haberleri hepiniz gördünüz. Fahiş fiyatla savaşı bizim başlatmamız gerekiyor. Biz tüketicinin alım gücünün yetmediği yerde maalesef ki krizin en derinden, derinden etkilenen tarafı olmakla yüz göz oluyoruz. Bunun için orada da bahsetmiştim, burada da bir kez daha söylemek istiyorum. Fahiş fiyatın önüne geçmek zorundayız. Bu sizlerin elinde, bu sizlerin söylemlerinde. İkinci bir konu, gayrimenkul işi yaparken, hocam birazdan size tüyolar verebilir ama bir kurumda sizlerin temsil ettirdiği bir kişi olarak ben şunu söylemek istiyorum. İnanmadığınız şeyi başaramazsınız. Gayrimenkul sektöründe olup başka yerlere yatırım yapmak aslında sizleri bir adım geriye, söylemlerinizde de karşıyı zayıflatmaya yönelir. Ülkeye sıcak para girmesi gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti bugün eğer ki ekonomisine dışarıdan sıcak parayı bir şekilde sokamazsa bu krizden unutmayın ki ilk giren en son çıkan taraf biz olduğumuz için maalesef ki süre bizler adına biraz daha uzayacak. Bu doğrultuda kimsenin ticari hacmine, ticari ahlakına şahsım olarak bir söz söylemem doğru değil. Lakin şunun altını çizmek lazım. Arkadaşlar, bu ülkeden çıkan her para aslında sizin ikinci, üçüncü işlemleri yapamamanızın sebebidir. Bunu bir düşünmenizi, bu doğrultuda birazcık da olsa dışarıdan sıcak parayı sokmamız gerekirken içeriden sıcak paranın çıkması neticesinde yaşayacağımız sorunları görmenizi istiyorum. Evet, 1 Temmuz derken 15 Eylül, 15 Eylül'de elektronik ilan doğrulama, dijitalleşmenin getirdikleri kazanımlar ve kayıplar var. Bu doğrultuda en çok soru şu geldi: tapu harçları ne olacak diye. Tapu harçlarıyla alakalı bir çalışma var ama bu inecek söylemini henüz daha bizim dilimize vermiyor. Onun için bu tapu harçlarıyla olan Bir sefere mahsus vergi affı gibi dilimleri biz bakanlıklara hem sizin sesiniz hem de yatırımcının sesi olarak yazıyoruz. Lakin bir şey unutmamak lazım. Bir yerde gelir varsa bugün bu imkanı bize Atış Yapı sunmuş olabilir. Ama buraya gelebilme imkanını devletin sunduğunu unutmamamız lazım. Devletin güçlü olmadığı yerde millet güçlü olsa da sonuca gidemeyeceğini bilmeniz lazım. Bu doğrultuda hem sorularınıza cevap olsun diye söylüyorum. Birileri geçmişte 10 liraya aldığını bugün 1 milyon olmuş, 10 bin liraya aldığı 100 bin lira olmuş. Burada bir kazancın olduğunu unutmamak lazım. Kazananın da devlete vergisini vermesine bizlerin de teşvik edici olmamız lazım. Evet, elektronik ilan denetleme sistemi 1.1.2025'te hayata girecek. Bu süreç içerisinde biz eksik ve fazlalık veya zarar verecek bütün noktalarını akademisyenlerimizle birlikte çalışıp ilgili bakanlıklarımıza görüşleri bildiriyoruz ve sonuca gitme noktasında da bugüne kadar hamdolsun %100 başarıyla devam ediyoruz. Evet, tüm Türkiye'de Ahilik Haftası kutlamaları var. Bugün burada Bursa'nın ahisi, Esnaf Teşkilatımızın başkanı Sayın Başkanımız Fahrettin Bilgit de burada. Bu gelenek unutulmasın diye tüm Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Bursa'mızda da dün başlayan ve yarın dijitalleşme ile alakalı kendisi birazdan sizlere söyler. Çok büyük Merinos'ta bir sunum var. Bununla alakalı konuşmacılarımız var. Bu noktada da vakti olan arkadaşlarımızı başkanımız nezdinde ben hepinizi oraya davet ediyorum. Günün anlamlı kalmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Kıymetli hocam bize birazdan belki neşe, belki hüzün ama geleceğe dair doğru noktaları vereceğine ben emin olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İşlerinize bereket, gününüze hayırlı olsun diyorum.
Şimdi de Atış Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Metin Atış'ı kürsüye davet ediyorum.
Efendim, öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Biz Atış Grup olarak bir sektörde onun paydaşlarıyla konuşmadan, onlarla hareket etmeden var olunamayacağına inanıyoruz. BEMO da bize gayrimenkul sektöründe burada elinden geldiğince bize yardımcı oluyor. Sizler de katılımlarınızla bizleri mutlu ediyorsunuz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Az önceki böyle zorunlu ara için de özür diliyorum.
Aramızda Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanım, Sayın Başkanım Fahrettin Bilgit burada. Hoş geldiniz diyorum ve kendisini konuşması için davet ediyorum.
Bursa Emlak Müşavirleri Odası'nın çok değerli üyeleri, yönetim kurulu ve başkanı, sizleri, hanımefendileri, beyefendileri Bursa Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Bu toplantıda değişimin ve yenileşmenin fikirlerini biraz sonra çok değerli hocamı ben yaklaşık 2 yıl önce mi Erdal Bey bir izledim, dinledim. Hiç de sıkıcı olmuyor. Hangi alanlara neler yapacağımızı da hazır ben üye de değilim, ücretsiz öğrenmiş oluyorum. Böyle bir üstadı bulup buraya getirdiğinizden dolayı da sizleri kutluyorum. Hocamla ayrıca özel olarak da görüşeceğiz. Değerli arkadaşlar, mesleğiniz çok önemli. İhsaniye'den bir ev alayım diye 6 yıldan beri para biriktirmeye uğraşıyorum. Halen daha yakalayamadım. Hocam ne yapmam lazım da ben hangi alanlarda neler yatıracağım? İşte sizleri izleyip biraz sonra üniversitede bir toplantıya ayrılacağım ama ayrılıncaya kadar sizlerden bilgi alacağım. Bugün için günümüzde bilgiler yeterli. 1-2 yıl gidiyor, bir yeni gelişmeler çıkıyor sektörde. Ve sizin sektörünüz artık üniversitelerde akademik eğitimlerle de her geçen gün üstüne büyüyerek koyuyorsunuz. İnsanların birikimlerini güvenli bir şekilde iyi alanlara yönlendirdiğimiz zaman diyecek ki vatandaş, insanlar, ya işte beni Erdal Bey anlattı, beni zorumla daha inşaat halindeydi. Buraya bir yatırım yaptım, ne kadar isabetli olmuş gibi böyle sizleri yad edecekler, anacaklar. Çünkü çoluğu çocuğunla uzun bir birikime ihtiyaç var. Kolay değil arkadaşlar bugün için ev almak. Çünkü fiyatlar çok acayip derecede uçup gidiyor. Ben sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu toplantınızın hayırlı olmasını diliyorum.
Şimdi ise sahneyi asıl sahibine, bilgilerini ve öngörülerini bizlerle paylaşmak üzere Doçent Doktor Ramazan Kurtoğlu'na bırakıyorum ve hepinize iyi seyirler diliyorum.
Eski Cumhurbaşkanlarımızdan rahmetli Demirel'in bir sözü vardır. Davet edildik de icabet mi etmedik diyordu rahmetli. Evet. Bursa emlakçıları herhalde bu dördüncüsü oluyor değil mi? Üçüncüsü mü? Evet oluyor. Beni zaman zaman davet ederler. Sizler davet ediyorsunuz. Biz de icabet ediyoruz. İlk 2016 veya 2017 idi.
Davette konuşmamdan sonra bazı dinleyiciler demişler ki ya bu komünist hocayı nereden buldunuz geldiniz? <laughs> Evet, tabii organizasyonu yapan arkadaş da demiş ki ya bırakın adam hayatında solcu bile olmadı, adam milliyetçi bir adamdır, muhafazakar bir adamdır ama adam doğruları söyler demiş. Evet, ben bir akademisyenim. Akademisyenden daha ötesi tabii özel sektörü bilen bir dostunuzum. Efendim uzun yıllar Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu Koç grubunda görev yaptım. Masanın hem bu tarafında hem bu tarafında çalışma imkanı buldum. Hele hele bir de o Antalya'nın yörüklerinden Fatma, rahmetli Fatma teyzeyle rahmetli Muharrem amcanın oğlu olunca bir tek şuna inanıyorsunuz. Doğruları söylemek bizim boynumuzun borcu. Yani ben hayal satmam. Belki de bugün ben çok aslında sizler olmasanız o sosyal medya mecralarını da kapatırım gider. Yani çok umurumda değil ama işte o sosyal medya mecralarında milyonlarca YouTube videolarımız seyrediliyor ise, efendim sadece X'te işte 500 binin üzerinde bir takipçi var ise şu sizlerin düşünce dünyasına yer etmiş. Ramazan Hoca partili değildir. Evet, ben bir partili değilim. Yani Cumhuriyet'in değerlerine bağlı, Türk milletiyle, İslam'la kavgası olmayan herkesle barışığım ben. Yani hangi parti ama devletime, Türk milletine söven, Cumhuriyete söven, peygamberime, Atatürk'üme söven, onlara saygı duymam mümkün değil. Çünkü bu bizim kimliğimiz. Evet. Tabii gönül ister ki sizlere hep böyle güzel şeyler söyleyelim. Efendim böyle buradan keyifli, neşeli ayrılasınız ama hemen de şunu da ifade edeyim. Göstereceğim şurada size. Ben pazar gün 45 gündür Amerika Birleşik Devletleri'ndeydim. Bizim değil Allah'ın bir kızım var. Genetik ve biyoteknoloji mühendisi. Beyin üzerine Amerika'da bir tıp fakültesinde doktora yapıyor. Doktorasını bitirmek üzere. Bu vesileyle Amerika'daki seçimleri de, seçim kavgalarını da 45 gün süreyle takip etme imkanı bulduk. Bazen soruyorsunuz hocam bunun hangisi bizim için iyi? Bizim için iyi olan Türk milletidir de onu hemen söyleyeyim. Hangisi ehvenişer derseniz bu biraz daha ehvenişere benziyor. Allah diğerinin şerrinden bizi korusun. Tabii bir dakika, bir dakika.
Açıkçası rahmetli İnönü'nün bir güzel lafı vardır. Der ki, büyük devletlerle yatağa girmek ayıyla yatağa girmeye benzer der. Onun için bunlara çok dikkat edeceğiz. Değerli dostlar, tabii şunun altını net olarak çizeyim. Yeni bir dünya geliyor. Tıpkı çok iyi bilirsiniz, İsa'dan önce, İsa'dan sonra veya milattan önce, milattan sonra tabirleri gibi artık salgından önce ve salgından sonrası var değerli dostlar. Yani yeni bir dünya geliyor. Bunu net olarak söyleyeyim size. Yani şu ana kadar yaşadığınız, bu ana kadar gördüğünüz dünyayı yavaş yavaş unutun. Ben size bunları ana başlıklarıyla vereceğim. Bir de size bilgi olarak belki içimizde ekonomiyle ilgili akademisyen olan hoca arkadaşlarımız olabilir. Onlar alınmasın. Evet, ben de bir ekonomistim. Uluslararası finans konusunda doktora yaptım. Politik ekonomi konusunda doktora yaptım. Efendim, sanayide iş dünyasında insan davranışları konusunda master yaptım. Diğeri ise Global Operation Management, yani küresel operasyonlar yönetimi konusunda master yaptım. Türkiye'nin sanayi ve ticaret alanındaki en büyük holdinginde uzun yıllar görev yapma imkanı buldum. 15 yıldır da İstanbul Aydın Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Daha önce de Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, bilmeyenler için söylüyorum bunu. Hem eğitim görme hem görev yapma imkanı buldum. Yayınlanmış 20'den fazla kitabım var. Yayınlanmış 1000'in üzerinde hem yabancı hem yerli dergi ve gazetelerde yayınlanmış makalelerim var. Yayınlanmış 21 kitabım var. İlki bu Evangelizm, Tanrı'yı Kıyamete Zorlamak. Bu kitabım ilk çıktığında, efendim bu da son kitabım Sanal Para, Sentetik İnsan, Lego bu kitabım. Bu kitabım çıktığında demişlerdi ki ya bir hoca bir kitap yazmış. Ne komplo teorisi, ne kadar komplo, çok da güzel bir kitap. Halbuki bu komplo diyenlerin bilmediği bir şey vardı. Atamız Osmanlı Türkiye'sini bu adamlar yıkmıştı. 1820'de İzmir'e geldiler ve 1920'de cennet mekan olsun Atatürk ve liderliğindeki o Kuvayi Milliye ruhuyla canımızı zor kurtardık. Şu vatanı zor kurtardık. Vatanın kıymetini bilelim. Şurada Çanakkale'de benim ailemden, dedelerimden 17 kişi mezarsız. Bu vatanı biz böyle bedavaya falan bulmadık. Herkes aklını başına alsın.